Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle veri işleme konusunda aritmetik ortalama ve açıklıkla alakalı alıştırmalar çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda bize bazı veri grupları verilmiş, ortalama ve açıklıklarını hesaplamamız isteniyor. İlk veri grubumuz 21, 18, 45, 64 diye gidiyor. Bunların hepsini topladığımızda 148 yapıyor. Kaç adet verimiz var? 4 adet. 148'i 4'e bölüyoruz. 1'de 4 yok. 14'te 4. 3 kere 3 kere 4 12. 2 kaldı. 8 aşağı indirelim. 28'de 7 kere var. Ortalamamız 37 demektir. Peki açıklığımız kaç? En büyük değerimiz 64. En küçük değerimiz de 18. 64'ten 18 çıkarttığımızda 46 çıkacaktır. İkinci veri grubumuz 10, 28, 36 diye gidiyor. Topladığımızda bunları 97 oluyor arkadaşlar. 97'yi 1, 2, 3, 4, 5 grubu 5 verimiz var. 5'e böleceğiz. Bakın 97 5'e tam bölünmüyor. Peki bölünmüyor diye bırakacak mıyız? Hayır. İlla aritmetik ortalama tam çıkacak diye bir şey yok. Virgüllü de çıkabilir. Burada olacağı gibi. 1 kere 5 5, kalan 4. 7'yi aşağı indirdim. 47'de 9 kere var. 9 kere 5 45. Kalan 2. Normalde 2 kalıyor. Böyle bırakmayacağız. Virgüllü devam edebilmemiz için 2'nin yanına bir 0, 19 yanına bir virgül atarız. Bu şekilde küsuratlı bölmeleri yapabiliriz. 20'de 5, 4 kere 5 kere 4, 20. Gördüğünüz gibi kalan 0. Yani aritmetik ortalamamız 19,4 olacak. 19 tam onda 4 diye okunur tabi. Doğrusu. Açıklığımız en büyük değer 36 var. En küçük değer 9'umuz var. O zaman açıklığımız 27'dir deriz. Evet. Şöyle yuvarlak için alalım. Kaydıralım şöyle. 19, 41 diye giden veri grubumuzun hemen toplamını bulalım. O da kaç yapıyor? 241 yapıyor arkadaşlar. Kaça böleceğiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 verimiz var. 6'ya böleceğiz. 2'de 6 yok. 24'te 6, 4. 6 kere 4, 24. Kalan 0. Şimdi 1'i aşağı indirdik. 1'de 6 kaç kere var? 0 kere var arkadaşlar. Bunu sormadan yapamayız. Peki kalan 1. Cevap 40 mı? Hayır. 1'in yanına bir 0 atıp buraya bir virgül atarak devam edeceğiz. 10'da 6 1 kere. 1 kere 6 6. Kalan 4. Gene bir 0. Şu aklınıza gelebilir. Bir virgül daha mı atacağız? Hayır arkadaşlar. Birden fazla virgül olmaz. 40'ta 6 6 kere. 6 kere 6 36. Gene kalan 4. Bakın dikkatinizi çekti. Gene 0. Gene 40. 40'ta 6 gene 6 kere. 6 kere 6 36. Hep 4 kalıyor. Bundan sonra hep aynı şekilde devam edecek. Yani 6 6 6 6 diye gidecek. O zaman bunun cevabı 40,16 6 devre diyor. Devre devirli bir sayı çıktığını göreceksiniz.
Ortalamamız bu. Peki açıklığımız ne? En büyük değer şöyle baktığımızda 83 gözümüze çarpıyor. En büyük değer. En küçük değerimiz 19. 83'ten 19 çıkarttığımızda 64'tür diyeceğiz. 820, 960, 440 topladığımızda 2220 olacak. Kaç tane veri? 3 tane. 3'e bölelim. 2'de 3 yok. 22'de 3, 7 kere. 7 kere 3, 21. Kalan 1. 2'yi aşağı indirdim. 12'de 3, 4 kere. 4 kere 3, 12. Kalan 0. Peki 0 aşağı indirdim. 0'da 3, 0 kere arkadaşlar. Ya da bu 0 artıyor deyip buraya da yazabilirsiniz. 740 ortalamamız. Peki açıklığımız ne? En büyük değer 960. En küçük değer 440. Çıkarttığımızda açıklığımız 520 olacak. Evet. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Bir öğrencinin ilk iki sınavının sonuçları 72 ve 83'tür. 3 sınavın ortalamasının 77 olabilmesi için 3. sınavdan kaç almalı? Şimdi 3 sınav var. 1, 2 ve 3. 72 almış, 83 almış. 3. sınavdan kaç aldığını bilmiyoruz. Ve bize diyor ki bunların ortalaması, aritmetik ortalaması 77 olsun. Şimdi hatırlarsanız biz bütün verileri toplayıp veri sayısına bölüyorduk değil mi aritmetik ortalamada? Bir kere burada kaç veri var? 3 tane veri var. Neyi 3'e bölersek 77 olur? Yani notların toplamı, şuraya not alalım. Notların toplamı bölü 3 eşittir 77 çıkması gerekiyor değil mi? Neyi 3'e bölersek 77 olur? Bunu bulmak için 77 ile 3'ü çarparız. 7 kere 3 21, elde var 2. 7 kere 3 21, 23. Demek ki bu 3 notun toplamı 231 olmalı. Peki buradan yola çıkarak şuraları bir temizleyelim. Lazım olacak. Buradan yola çıkarak ilk iki notunun toplamı 72 ve 83'ün toplamı 155 yapıyor. 3 notun toplamı 231 olacağına göre 231'den 155'i çıkartacağız arkadaşlar. O da 76 çıkıyor. Demek ki 3. notu 76 olmalıdır diyoruz. Evet. Üçüncü sorumuzda yine bize bir veri grubu verilmiş. Bu arada sayılarda burada maalesef benim gözümden kaçan bir hata var. Arkadaşlar sayıları şöyle düzeltelim. Şu sayı 22 olacak. 24 değil de 22 olacak. Şu da 34 olacak. Şimdi burada 5 sayıdan oluşan bir veri grubu var. Hangisini çıkartırsak arkadaşlar Aritmetik ortalama değişmez diyor. Şimdi aritmetik ortalamanın mantığını şöyle bir hatırlayalım. Sizler eşit şekilde paylaştırmak istediğinizde aritmetik ortalamayı hesaplamaya ihtiyaç duyarsınız. Örnek veriyorum. Basit bir örnek vereceğim şimdi size. 10, 15, 20. 3 tane kardeş olsun. Bu kadar para biriktirmiş olsunlar. Daha sonra paralarını toplayıp ki 45 yapıyor. 3 arkadaş, kardeş ortaklaşa paylaştıklarında kişi başı 15'er lira düşüyor. Ben şöyle yapsam. Madem öyle, hani 20 lirası olan 10 lirası olana 5 lira verse, buradan buraya 5 lira versek, bunun 15 olur. 20 olanın 5 lira verdiği için 15'e düşer. Ortadaki 15 lirası olana zaten hiçbir şey yapmanıza bile gerek yok. O zaten aritmetik ortalamaya eşit. Peki ben bu gruptan ortadaki aritmetik ortalamaya eşit olan veriyi çıkarsam, yani bu kardeşi gruptan atsam. Şimdi 10 ve 20 lira olan iki kardeş kendi aralarında eşit şekilde paylaşsa, toplamları 30, 2'ye böldüğünüzde 15. Neyi fark ettik? Biz gruptan, veri grubundan aritmetik ortalamaya eşit olan sayıyı çıkartırsak aslında bir şey değişmiyor. Neden değişmiyor? Çünkü madem eşit şekilde paylaşmak var, o aritmetik ortalamaya eşit olan kişi zaten ne para alıyor ne de para veriyor. O yüzden hiçbir etkisi yok gruba. Biz o kişiyi gruptan çıkarttığımızda grup bundan etkilenmeyecektir. O zaman 22, 34, 28, 29 ve 57'yi toplayalım. Topladığımızda kaç yapıyor? 170 yapıyor sanırım. 170'i de 5'e böldüğümüzde 5 kere 3 15, 4 kere 34. Bakın ne oluyor? Demek ki bu 5 kişi olsa paralarını eşit şekilde paylaşsa kişi başı 34'er lira düşecek. İşte 22 olana 12 lira verecekler, 28 olana 6 lira verecekler gibi. Bu en fazla 57 lirası olan hepsine para dağıtacak. Peki 34 olana hiç para verecek miyiz? Hayır. Ona bir etkimiz yok. İşte biz bu veri grubundan 34'ü çıkartırsak, çünkü 34'ün bir etkisi yok gruba. Ne para alıyor ne de para veriyor. O nedenden dolayı 34 çıkarıldığında aritmetik ortalama da değişmez diyoruz. Dördüncü sorumuzda gene bir veri grubu verilmiş. 5 tane sayısı belli, bir tanesi belli değil. Üçgenle gösteriliyor. O sayı gizlenmiş. Diyor ki bu veri grubunun açıklığı 41'dir. <coughs> Peki üçgen yerine gelebilecek sayıların toplamı kaçtır? Bakın dikkat. Gelebilecek sayılar. Üçgen kaçtır diye sormuyor. Üçgen yerine gelebilecek sayıların toplamı demek, üçgen yerine birden fazla seçenek olabilir demek istiyor burada aslında.
Peki ilk aklımıza gelen şu. Bakıyoruz verilere, en büyük 45 var. Açıklık dediğimiz şey en büyükten en küçüğü çıkartmak değil midir? 45'ten neyi çıkartırsam, en büyük 45'ten neyi çıkartırsam açıklık 41 olur. Tabii ki 4'ü. O zaman üçgen 4 olabilir diyoruz. Peki başka seçenek var mı? Evet var arkadaşlar. O da şu. Belki de en büyük 45 değil. Tamam. En küçük 8 olabilir bu sefer. 4 değil de başka bir seçeneği düşünelim şimdi. En küçük 8 olursa kaçtan 8'i çıkartırsak gene açıklık 41 olur. Bakın bu sefer soru işareti dediğimiz şey 49 oluyor. Yani üçgen yerine 49 da yazabiliriz. Bakın verilere bakın. 16, 45, 8, 14, 36, 49. Bu sefer en büyük 49, en küçük 8 oluyor. Bu durumda açıklık gene 41 oluyor. Yani üçgenin 4 olma şansı da var, 49 olma şansı da var. 4 ve 49. İki seçeneğimiz var. Peki cevap 4 mü? Hayır. 49 mu? Hayır. Gelebilecek sayıların toplamı diyor. O zaman cevap 4 artı 49'dan 53 olacak diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu 49'a kafanız takılmış olabilir. Bakın bir de şöyle anlatayım. Üçgen için buradaki en küçük sayı 8. 4'ü unutun. Peki en büyük 41 olabilir. Açıklığın 41 olması için en büyük de 49 olmalı. Bakın şu sayılara bakın. En büyük 49, en küçük de 8. Ne oldu? Açıklık 41 oldu. O yüzden 49 seçeneği genelde gözden kaçırılır. Herkes hemen en büyük 45'i görür. En küçük de A 4 olsun o zaman. Bakın 4 yazdığın zaman en küçük 4 oluyor. Bir tek sadece bu seçenek akla gelir ama sadece o yok. Ve 5. sorumuz. Bir ikili sütun grafiği verilmiş. Bize Göbekli Tepe ve İshak Paşa Sarayı'nı ziyaret eden turistlerle alakalı grafiğimiz verilmiş. Hangi aylarda kaç turistin ziyaret ettiği söyleniyor. Burada dikkatimizi çeken bir şey var. Turist sayısının altında şurada çarpı 1000 yazıyor. X değil arkadaşlar o. Çarpı 1000. Ne demek bu? Şu sol taraftaki sayılar 1, 2, 3, 4 diye gidiyor ya. Onlar aslında 1000, 2000, 3000, 4000. Peki niye böyle bir şeye ihtiyaç duymuş? Böyle 1000, 2000 diye yazmaya kalksak çok sıfırlı, çok yorucu bir grafik ortaya çıkacak. Göz yoran hem de bizi uğraştıran bir grafik olacak. Pratik şekilde bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar.
Taralı olan sütunlar Göbekli Tepe'yi, beyaz olanlar da İshak Paşa Sarayı'nı temsil ediyormuş. Bazı sorular var. Hemen bakalım. Ne diyor? İlk sorumuza Göbekli Tepe'yi ziyaret eden turist sayısının ortalaması kaçtır? Şimdi Göbekli Tepe olanlar hangileri? Taralı olanlar. Haziran ayında 6000, hatta sıfırlarını yazmayayım, 6 yazalım. Temmuz ayında 5000, Göbekli Tepe'ye sadece bakıyoruz. Ağustos ayında da 5000, Eylül ayında, şimdi Eylül ayına dikkat edin. 2 ile 3'ün arasına denk geliyor. Tam ortasına denk geliyor. 2500. 2500. Toplayalım. 5000, 5000, 10.000, 6000 de bu 16.000, 2500 de bu 18.500. 18.500'ü kaça böleceğiz? 4 ay olduğu için 4'e böleceğiz. 4 kere 4 16, kalan 2, 5 aşağı indirelim. 25'te 6 kere 6 kere 4 24, kalan 1, 0 aşağı indirelim. 10'da 2 kere 2 kere 4 8, kalan 2, 2 0 aşağı indirelim. 20'de 5 kere. 4625 arkadaşlar. Göbekli Tepe'yi ziyaret eden turist sayısının ortalaması 4625'tir. İkinci sorumuzda ne diyor? İshak Paşa Sarayı'nı ziyaret eden turist sayısının ortalaması kaçtır? Gene aynı şekilde bu sefer İshak Paşa beyazlara bakacağız. Hemen bakalım. Haziran'da 4000, Temmuz'da 6000, Ağustos'ta 5000, Eylül'de 3 ile 4 arası 3500. Toplayalım. 4000, 6000, 10.000, 15.000, 18.500. Ne tesadüf. 18.500. Bunu da toplam 18.500 kişi ziyaret etmiş. 4'e bölmekle uğraşmıyorum çünkü zaten az önce bölmüştüm. 4625. İkisini de ortalama aynı turist sayısı ziyaret etmiş. Bakın veriler farklı olsa da toplamlar aynı çıkıyor. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Şöyle yukarı alalım. Göbekli Tepe'yi ziyaret eden turist sayısının açıklığı kaçtır? Şimdi Göbekli Tepe'yi ziyaret edenler Haziran'da 6000'di. Temmuz'da 5000'di. Ağustos'ta da 5000'di.
Eylül'de 2500'dü. Göbekli Tepe'yi, taralı sütunları ziyaret edenler. Peki açıklık dediğimiz neydi? En büyükten en küçük. En büyük 6000, en küçük 2500. 6000'den 2500'ü çıkartırsak 3500 olacak arkadaşlar. Peki. Altındaki soruda İshak Paşa'yı ziyaret eden turistlerin sayısının açıklığı kaçtır? Peki İshak Paşa'nın verilerini hatırlayalım. Hem burayı görüp hem nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Fazla aşağı indirmeyelim. Üzerine yapayım arkadaşlar. Şunları sileyim. Evet. İshak Paşa'yı Haziran'da 4000 kişi, Temmuz'da 6000 kişi, Ağustos'ta 5000 kişi, Eylül'de de 3500 kişi. En büyük 6000 var. En küçük 3500 var. 6000'den 3500'ü çıkartırsak 2500. Açıklığı İshak Paşa'nın da bu. Peki son sorumuzda ne diyor? Hangi turistik yer turistleri çekmede daha başarılıdır? Şimdi bakın. Bu önemli. Dikkat ettiyseniz kimin daha başarılı olduğunu anlamak için aritmetik ortalamalara bakarız. Kim daha çok turist ortalama çekiyorsa o daha başarılıdır. Ama ilk iki soruda Göbekli Tepe'yi de 4625 kişi ziyaret etmiş ortalama. İkincide de yani İshak Paşa Sarayı'nı da ziyaret eden turist sayısı ortalama 4625. İkisi de toplam 18.500 zaten burada anlaşılıyor. Burada kimin daha çok başarılı olduğunu anlayamıyoruz. Aritmetik ortalamanın eşit çıktığı durumlarda neye başvuruyorduk? Açıklığa. Peki açıklıkta hemen zaten son iki soruda arkadaşlar Göbekli Tepe'nin açıklığı kaçtı? 3500. Peki İshak Paşa Sarayı'nın açıklığı kaçtı? 2500. Kimin açıklığı daha düşük? İshak Paşa Sarayı'nın. O zaman İshak Paşa Sarayı daha başarılıdır diyoruz. Neden? Açıklığı düşük olması demek veriler birbirlerine daha yakınlar demektir. Ama Göbekli Tepe'de açıklık çok fazla demek, en büyük değerle en küçük değer arasında çok fazla fark var demektir. Yani bazen çok turist çekiyor Göbekli Tepe, bazen az çekiyor. Mevsimden mevsime göre. Ama İshak Paşa Sarayı birbirine daha yakın değerler, yani en büyük değerle en küçük değer arasında daha az fark var. Açıklığı o yüzden küçüktür. O yüzden daha istikrarlıdır ve daha başarılıdır diyoruz. Evet, İshak Paşa Sarayı'dır arkadaşlar. Sorularımız bitti arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.